Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir videomuzdan herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda öncelikle Bitcoin'de son durum nedir bunu inceleyeceğiz ve ardından boğa sepetinde mutlaka bulundurmanız gereken bir tane altcoin analizi gerçekleştireceğim. Öncelikle burada yapacağım yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Evet, Bitcoin'de 61.951 seviyelerindeyiz. Gün içerisinde 63.925 en yüksek görmüş olduğumuz seviye. En düşük görmüş olduğumuz seviye ise 61.654 arkadaşlar. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda arkadaşlar 64.895 seviyesinin öneminden bahsetmiştik ve burada analiz yapmıştık. 64.895 seviyesinin üzerinde bir gün sonra kapanış geldi. Ama dün yine seviyenin altına kapanış ve buradaki trendi de kırdı. Düşüş devam ediyor arkadaşlar. Ve biliyorsunuz burada bir ikili tepe formasyonu vardı. Buradaki ikili tepe formasyonunun hedefi olarak nereyi söylemiştik arkadaşlar? Buradaki EMA 100 desteğine doğru düşüşün devam etmesi 58.614 arkadaşlar. Yani bu seviye 61 düzeltiyorum. Hemen şurayı düzeltelim. Burası yaklaşık kaçtı arkadaşlar? 60.760 burada ilk destek noktası. Bir sonraki destek de şurası arkadaşlar. Burası da 59.313 seviyeleri. 58.614 EMA 100 desteği baktığımız zaman EMA 50 desteğini kaybetmiş durumdayız arkadaşlar. EMA 50 eğer bir destek, bir hareketli ortalama kırılırsa, altında kapanış yaparsa önümüzdeki günlerde bir sonraki hareketli ortalamaya doğru satışların devam etmesi beklenir arkadaşlar. Peki genel olarak Bitcoin'de daha önce yayınlarımızı yaptık arkadaşlar. Halving gerçekleşecek ve halving'den sonra biliyorsunuz Bitcoin'de aslında uzun süreli bir rally başlayacağını sürekli söylüyoruz. Söylemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bu geri çekilmeler Bitcoin tarafındaki bence son geri çekilmeler. Yani 58.000 dolar seviyeleri eğer test edilirse bu seviyelerde bence en son alımlar yapılmalı. Alımlar yapıldıysa beklenmeli ama yapılmadıysa eğer bir kısım nakit varsa kenarda artık bu seviyelerden 60'tan 61.000'den 59'dan eğer 58'i görürse 58'den bu seviyelerden artık %100 mallanıp boğa rallisini beklemek gerekiyor arkadaşlar. Açıkçası ben öyle düşünüyorum. Biliyorsunuz zaten biz sepetimizi yaptık. Şimdi sepetimizde olanlar artı olanlar var, eksi olanlar var. Hiç bakmıyorum bile arkadaşlar. Hiç önemi yok benim için. Çünkü hedefimiz belli. Yani eğer bir coin'i 1 dolardan aldınız, hedefiniz 10 dolarsa coin şimdiki 60 sente düştüyse hiç önemli değil arkadaşlar. Tabii ki 60 sentten alan adam 15x yukarıda yapmış bir kar yapmış olacak.
Ama benim için önemli değil arkadaşlar. Çünkü ben alırken coin'i 10x veya 20x hedefiyle aldıysam ben bu hedefi bekleyeceğim. Geriye ne kadar çekilmiş şu an beni çok enterese etmiyor arkadaşlar. Sizi çünkü en dip en tepeyi kimse yakalayamaz. Amatörler ancak bu en dip en tepeyi yakalama çaba içerisine girerler. Onun için belli bir alımlar yapılır. Kenarda nakit bulundurulur. Varsa nakitle beraber diğer alımlar yapılır. Ve ondan sonra hedef beklenir arkadaşlar. Ve önümüzdeki hedef çok büyük olacak arkadaşlar. Benim düşüncem bu şekilde. Bitcoin tarafında şu an için durumlar bu şekilde arkadaşlar. Geri çekilme 60.760, ardından 59.313 ve 58.612 seviyelerine doğru devam edebilir. Teknik anlamda bu seviyelerin test edilmesi gerekiyor. Test edilir mi bilemiyorum arkadaşlar. Ama teknik anlamda buradaki MA100'ü test etmemiz gözüküyor arkadaşlar. Çünkü hareketli ortalamayı kırdık. Altında kapanışlar yaptık ve artık bu hareketli ortalamaya dokunmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ama dediğimiz gibi Bitcoin'de artık buradan dönüş ve 83.000 ve 102.000 dolar seviyelerine doğru önümüzdeki haftalarda bu bölgeleri test edeceğiz arkadaşlar. Bitcoin tarafında söyleyeceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. Evet, bugün için sizlere Arkham arkadaşlar. Arkham boğa sepetinizde mutlaka olması gereken altcoin'lerden bence ilk üçün içerisinde olması lazım. Belki birinci, belki ikinci, belki üçüncü. Hangi sıralamaya koyarsanız koyun arkadaşlar. Ama mutlaka olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü Arkham gerçekten muhteşem bir projesi var. Arkasında muhteşem bir ekip var. Ve bu ekiple beraber Arkham'ın boğa rallisinde bir Matic olabilir arkadaşlar. Veya yani Matic gibi, Matic fiyatlarından bahsetmiyorum. Yani bir Matic gibi ciddi manada yükseliş gerçekleştirebilir. Onun bir Solana gibi yükseliş gerçekleştirebilir. Onun için Arkham boğa sepetinde olması gereken altcoin'lerden bence ilk üçün içerisinde arkadaşlar. Peki Arkham grafik BTC grafiği arkadaşlar. USDT değil, Arkham BTC grafiği. Arkham biliyorsunuz yükselişte daha önce test ettiği nereyi görmüştü arkadaşlar? BTC bazlı tarihi zirve seviyesi 58.00 40 58.00 nokta dokundu arkadaşlar. Burada bakın 58.45'e dokunduktan sonra geri çekildi. Nereye geldi? Desteğe geldi arkadaşlar. Bakın burada kırmış olduğu desteğe geldi. Artık buradan Arkham'ın dönüp bakın burada Arkham'ın bu şekilde geldi. Geri geldi desteğe. Burada bir fincan kulp yapıp 58'i kırdıktan sonra teknik anlamda hedefi burası arkadaşlar. Bakın teknik anlamda hedefi burası. Buradan bakalım an itibariyle fiyatı kaç arkadaşlar? 24.11. BTC bazlı söylüyorum arkadaşlar. Tekrar uyaralım.
Biz %1375 arkadaşlar. Da %1400. Yani buradan arkam 14x'lik bir hedefi var arkadaşlar. 14x'lik bir hedefi var. Gerçekten ciddi bir rakam. Bu teknik anlamda bu hedef olacak. Ben bu hedefin üzerine çıkacağını düşünüyorum zaten arkadaşlar. Bu hedefin üzerinde nerelere kadar gidebileceğini önümüzdeki boğa rallisinde göreceğiz. Dolaşımdaki arzı, açılacak kilit, çünkü 2025 Ocağı kadar bir kilit açılmayacağını biliyorum. 2025 Ocak'ta açılacak kilit, yani o seviyelere doğru bu 15 14x'lik hareket gelebilir arkadaşlar. Kilit açıldıktan sonra kilit baskısıyla geri çekilme olabilir. Tekrar yukarı yönlü yükselişin devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Bakalım, yani buradan 14x bile çok güzel gözüküyor arkadaşlar. 100 dolar attım 1400 dolar olacak. 1000 dolar attıysan 14.000 dolar olabilme potansiyeli var. Fena durmuyor arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirsin. Sepetine eklemek isteyenler eklesin. Eklemek istemeyenler, bu proje çöp diyenler de videoyu izledikten sonra kapatsınlar yeter arkadaşlar. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.